Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tost makinesinde çok lezzetli gözleme yapacağım. Malzemelerim sucuk, yeşil biber, domates, kaşar ve biraz da margarin. Öncelikle sucuklarımı tost makinesinde bu şekilde dizip önlü arkalı güzelce pişiriyorum. Biber ve domateslerimi de bu şekilde koyup sucuğun yağında birazcık pişmesini sağlıyorum. Lavaşımı sucuğun yağına bu şekilde banıp çeviriyorum. İçine malzemelerimi güzelce diziyorum. Son olarak üzerine kaşarımı ekleyip güzelce kapatıyorum. Tost makinemin kapağını kapattıktan bir dakika sonra tekrardan açıp margarin sürüyorum. Dileyen tereyağı da sürebilir. Tekrar kapatıp bu şekilde pişmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, gözlemem hazır. Çok da lezzetli oldu. Denemeyen arkadaşlara denemelerini tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.